Trump yine Fed Başkanı Powell'a yüklendi. Zira Trump, Powell'ın seçim dönemleri dışında faiz konusunda her zaman geç kaldığını belirterek Powell'ın faiz oranlarını düşürmemesi durumunda ekonomide yavaşlama olabileceğini iddia etti. Trump'ın bu son hamlesi Powell ve Fed üzerindeki baskıyı artırırken artık yavaş yavaş piyasada Powell'ın görevden alınabileceğine yönelik yorumlar da oluşmaya başladı. Peki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın böyle bir yetkisi var mı? Kimi görüşlere göre böyle bir yetki yok. Çünkü çok agresif bir sebep gösterilmeden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Fed Başkanı'nı kaba bir tabirle kovamaz. Ancak kimilerine göre enflasyon rakamları düşük gelmesine rağmen Fed Başkanı'nın faiz indirim konusunda gerekli aksiyonları almaması görevden alınması için bir sebep olarak gösterilebilir. Bir başka görüş ise nasıl ABD Başkanı Fed Başkanı atama yetkisine sahipse görevden alma yetkisine de sahip olabilir. Peki Fed nasıl bir yapıya sahip? Fed 1913'te Wilson tarafından Federal Rezerv Yasası kapsamında kurulan Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası'dır. Sistem bağımsız bir devlet kurumu olarak Washington DC merkezi yönetiminden ve 12 bölgesel sistem bankasından oluşur. Bu tanımda dikkat çeken konu Fed'in bağımsız bir devlet kurumu yapısında olması. Peki Fed Başkanı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından görevden alınırsa piyasaların buna tepkisi nasıl olur? Benim kişisel kanaatim belki kısa vadede faizlerin gerileyeceğine yönelik beklentiyle beraber bu piyasalarda pozitif bir algıya neden olabilir. Ancak şunun da altını çizmekte fayda var. Böyle bir hamle gelirse piyasalardaki güven unsuru çok ciddi anlamda zarar görecektir. Zaten bu konudaki benzer bir yorumu da Chicago Fed Başkanı Goolsbee yaptı. Goolsbee, Fed'in bağımsızlığına yönelik tehditlerle ilgili Trump yönetimini uyararak Fed'in bağımsızlığına zarar gelmesi durumunda daha yüksek enflasyon ve daha kötü istihdam piyasası olacağını belirtti. Şunu da hatırlatalım. Fed'in 7 Mayıs'taki toplantısına yönelik herhangi bir faiz indirim beklentisi piyasalar tarafından fiyatlanmıyor. Asıl beklenti 18 Haziran'da yapılacak toplantıda.